Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Nesne tabanlı programlama derslerimizde döngüler konusundan bahsedeceğiz. Döngüler, programda belirli kodların tekrar tekrar çalıştırılmasını sağlayan yapılara döngü denir. Duruma göre aynı kod iki kez çalıştırılabileceği gibi iki yüz kez, hatta iki bin kez de çalıştırılabilir. Böyle durumlarda program yazmak zorlaşacak, zaman alacak ve programın kod yapısı karmaşıklaşacaktır. Örneğin bin adet ürün arasından girilen barkod numarasına ait ürünün bilgilerini getirmek için bin adet if komutu kullanmak yerine döngü ifadesi içinde sadece bir tane if komutu kullanılabilir. Döngülere geçmeden önce sayaçları bilmemiz gerekiyor. Sayaçlar bir değişkene bağlı olarak değeri farklı aralıklarla artırmak, azaltmak, katlamak veya bölmek gerekebilir. Böyle durumlarda sayaç adı verilen değişkene değer atama yöntemleri kullanılır. Tablomuzu inceleyecek olursanız x değişkenimize farklı farklı artırma, azaltma, katlama veya bölmek için gerekli değerler atanmış. İlk şartımıza bakarsanız, ilk ifademize bakarsanız x eşittir x artı bir. X'imizin değeri ne olursa olsun bu kod çalıştığı zaman x'in değerini bir artırır. Bunun kısaltılmış hali ise x artı eşittir bir şeklindedir. Hemen ikinci maddemiz, ikinci ifademiz x eşittir x eksi iki. Azaltma işlemi sayacımızı azaltır. X'in değeri ne olursa olsun bu kod, bu ifade çalıştığı zaman x'in değeri iki azalır. Bunun kısaltılmış hali ise x eksi eşittir iki şeklindedir. Bunun gibi katlamak için x eşittir x çarpı üç. Yine bunun kısaltılmış hali x çarpı eşittir üç şeklinde kısaltılmış halini de kullanabiliriz. Bölmek için de x eşittir x bölü beş. Bunun kısaltılmış hali ise x bölü eşittir beş şeklindedir.
Bu öğrendiklerimize bir uygulama yapacak olursak, form üzerine iki adet buton ve bir adet textbox nesnesi ekleyeceğiz. Eksi bir yazılı buton nesnesine tıklandığında textbox nesnesindeki sayıyı bir azaltan, artı bir yazılı buton nesnesine tıklandığında ortadaki textbox nesnesindeki sayıyı bir artıran programı aşağıdaki form şeklinde tasarlayınız. Öncelikle formumuzu tasarlayalım. Formumuzun ismi sayaçlar olacak. Şuradan form ismini sayaçlar, form ismimizi sayaçlar yaptık. Arka planımızı, arka plan rengimizi kırmızı yapacağız. Biraz küçülteceğiz formumuzu. İki tane buton ekleyeceğiz. Birinci butonumuz, ikinci butonumuz. Butonlarımızın üzerinde eksi bir, artı bir şeklinde yazılar olacak. Bu şekilde buton biri seçelim. Eksi bir. Buton ikiyi seçelim. Artı bir. Ortada da iki butonumuzun ortasında da text box'ımız yer alacak. Biraz küçültebiliriz text box'ımızı. Bu şekilde formumuzu tasarladıktan sonra eksi bir butonuna tıklandığında text box'ımız azalacak. Artı bir butonuna tıkladığımızda text box içindeki değerimiz artacak. Bunu kodlayabilmek için öncelikle eksi bir butonumuza çift tıklıyoruz. Buton bir click şeklinde bir metodumuz gelecek. Buraya int tam sayı sayı diye bir değişken oluşturuyoruz. Daha sonra sayıya Convert to int otuz iki, tam sayıya çevirme işlemi yaptığımız komutumuz. Textbox birdeki değeri çevirerek sayıya atıyoruz. Daha sonra burası sayaç kısmımız. Sayı bir eksi bir. Sayının değeri ne olursa olsun bu kod her çalıştığında sayının değerini bir azaltır. Daha sonra sonucu textbox'a tekrar aktarıyoruz. ToString, string'e çevirme işlemi. Buton bir ile ilgili işlemleri yapmış olduk. Formumuza dönüyoruz. Buton iki artı bir butonuna çift tıklıyoruz. Buton iki click şeklinde metodumuz oluştu. Aynı komutlar int sayı, sayı diye bir tam sayı değişken oluşturdum. Daha sonra sayıya convert yaparak tam sayıya çevirerek int otuz iki text box birdeki text'i atıyoruz. Daha sonra sayıyı sayı artı bir şeklinde artırıyoruz. Ve tekrar bu de artırma işleminden sonra değeri textbox'a yazdırıyoruz. Textbox'ımızın, textbox birimizin değerini otuz beş olarak verelim. Şu şekilde. Textbox birimizin değerini text özelliğinden otuz beş olarak verdik. Artı, artı bir butonuna tıkladığımızda artacak. Eksi bir butonumuza tıkladığımızda artık buradaki text box'taki değer azalacak. Bir çalıştıralım. Ortaya alıyorum. Artı bir butonuna tıklıyorum. Artıyor. Eksi bir butonuna tıklıyorum.
azalıyor textbox birdeki değerimiz. Bu uygulamamızdan sonra artırma ve azaltma operatörlerimiz var. Artırma ve azaltma operatörleri döngü yapılarında çok sık kullanılmaktadır. Döngü değişkeninin değerini birer birer artırıyor veya birer birer azaltıyorsa sayaç yerine pratik bir kullanıma sahip olan artırma ve azaltma operatörleri tercih edilebilir. Tablomuzda x artı artı, x değişkenimizin değeri ne olursa olsun bir artırmak için kullanılan bir operatör. Yine aynı şekilde x eksi eksi, bu sefer operatörümüz x'in değeri ne olursa olsun bir azaltmak için kullanılır. Örnek uygulamamıza geçelim. Uygulamamızda form üzerine iki adet picturebox ve dört adet buton nesnesi ekleyeceğiz. Picturebox nesnelerine at resmi ayarlayacağız, yerleştireceğiz. Normal yazılı buton nesnelerine tıklandığında picturebox nesnesinin left özelliğini kullanarak on artarak, hızlı yazılı buton nesnesine tıklandığında picturebox nesnesinin left özelliği yirmi beş artırarak picturebox nesnelerini hareket ettiren programı tasarlıyoruz. Burada herhangi bir nesne left özelliğinin değeri değiştirilerek form nesnesi üzerinde sola veya sağa kaydırabiliyoruz. Öncelikle formumuzu tasarlayalım. Yeni bir proje açıyorum. Formumuzu biraz genişletiyorum. İki tane picturebox nesnesi yerleştiriyorum. Şu birincisi, hemen altına da ikincisi. Daha sonra picture box'larımıza görüntü seçiyoruz. Yerel kaynaktan içe aktar şeklinde. Masa üstümüzde art resmimiz var. Bunları ekliyoruz. Tamam diyoruz. Buradan özelliklerden Stretch Image diyerek Şu şekilde ayarlıyoruz. Diğer Picturebox ikiye de aynı şekilde görüntü seç, yerel kaynak, içe aktar, at resmi. Yine buradaki üçgeni kullanarak stretch image ve biraz büyütüyoruz. Daha sonra ekranımızda normal ve hızlı olmak üzere iki tane butonumuz var. Bunları yerleştirelim. Normal butonumuz, hızlı buton, butonumuz. Yine aynı şekilde normal butonumuz ve hızlı butonumuz. Bunların isimlerini değiştirelim. Normal, hızlı, normal, hızlı. Bu butonlara tıkladığımız zaman at resimlerimiz, picture box'larımız hareket edecek. Öncelikle normal butonumuzu kodlayalım. Normal butonuma çift tıklıyorum. Buton bir click metodum karşıma geliyor. Picture, küçük harflerle picture box bir nokta left özelliğimiz artı artı birer artırır. Bir artırarak atımızı hareket ettirir. Bir test edelim. Evet, gördüğünüz gibi normale tıkladığım zaman atımız birer piksel hareket ediyor. Şimdi hızlıyı, hızlı butonumuzu kodlayacağız. Hızlı butonuna gelip çift tıklıyorum. Buton iki click şeklinde metodumuz oluştu. Buraya picturebox bir, birinci at resmimiz hareket edeceği için left eşittir picturebox nokta left artı yirmi beş piksel hareket etsin. Yukarıdaki buton bire tıkladığımız zaman da onar piksel hareket etsin. Bir piksel biraz yavaş hareket ediyor. Onu da şu şekilde kopyala yapıştırla on piksel şeklinde ayarlıyoruz. Test edelim. Normal, hızlı.
İkinci picture box'ımızı kodlayalım. Aynı komutlar. Normal butonunun üzerine gelip çift tıklıyorum. Buton üç klikimiz oluşuyor. Şuradaki kodu buraya yapıştırıyorum. Sadece picturebox iki şeklinde değiştiriyorum. Daha sonra yine formumuza dönüyorum. Hızlı butonuna çift tıklıyorum. Ve şuradaki kodu, yirmi beş piksel hareket eden kodu kopyala yapıştırıp picturebox ikiyi değiştiriyorum. Bu sayede on piksel ve yirmi beş piksel hareket ettirmemizi sağlayan iki tane butonumuz var. Bakın, picturebox biri hareket ediyor onar piksel. Picturebox iki hareket ediyor onar, onar piksel. Hızlıya tıkladığımız zaman ise yirmi beş piksel hareket ediyorlar. Bu şekilde sayaçları, artırma operatörlerini kullanarak örnekler yaptık. Döngüler konusuna bu şekilde bir giriş yaptık. İlerleyen videolarımızda for komutunu göreceğiz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.